Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kelebek bıçak yapmayı öğreteceğim size. Arkadaşlar bunları önceden yapmıştım. Mesela bu ustura, bu kelebek bıçak. Sonra burada katlanabilir bıçak. Bunu kendim buldum. Sonra bir de karambit var. Bölüm bölüm göstereceğim arkadaşlar. İlk önce kelebek bıçağı gösteriyorum. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Durmuyor galiba arkadaşlar. Arkadaşlar bize lazım olan malzemeler. Önce bir karton, ben evde buldum bunu. Kestim. Sonra tornavida bir tane. Ama evde yoksa elinizle de sıkabilirsiniz. Sonra bir makas, bir de çivi, vida. Hangisiyse artık. İstediğinizle yapabilirsiniz. Çiviyi de kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar önce kartonumuzu kesiyoruz. İstediğimiz incelikte. İki tane kesiyoruz önce. Ben videoyu durdurup keseyim arkadaşlar. Arkadaşlar kestim. Sonra şöyle bıçak şeklinde bir şey kesiyoruz arkadaşlar. Karton. Sonra bunları birbirine vidalıyoruz arkadaşlar. Şöyle batırarak şöyle yapalım. Batırdım. Çeviriyorum. Şöyle arkadaşlar çeviriyorum. Ama siz tornavidayla da yapabilirsiniz. Olmayanlar için onu göstereyim. Sonra bıçak şeklinde olan şeyimizi koyuyoruz. Yok, önce bu değil arkadaşlar. Sonra bu. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Elim terledi, o yüzden yavaş olduğu için şöyle yapıyorum, tornavida. Şunu da ekleyelim arkadaşlar. Bunu da böyle ekliyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz sonra. Biz biraz şuradan yapalım.
Ben bunu yapıp geleyim arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Şöyle bir şey oldu. Şöyle açar kapanır. Eğer siz elinizin batmasını istemiyorsanız şu arka tarafına da kağıtları şöyle küçük küçük keserek yapabilirsiniz arkadaşlar. Küçük küçük olacak. Bu kadar yeterli sanıyorum. Kamerayı da çevireyim. Bıçağımız da düştü. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben bunları da şöyle arkasına takıp geleyim arkadaşlar. Tabii video durar. Yaptım arkadaşlar. Siz şu arkayı yapmasanız da olur. Böyle vida da olabilir. Ama ben taktım güvenlik için. Siz başka bir şeyle de kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.